Merhabalar sevgili sayfa dostlarım, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün sizlerle tahinli tarator yapacağız. Bu Hatay yöresine ait bir meze ve çok lezzetli bir meze. O kadar az malzemeyle bu kadar lezzetin çıkacağına inanamayacaksınız. Haydi tarife geçelim. Bugün sizlerle Hatay yöresine ait tahin tarator yapıyoruz. Tahinli tarator mezemiz için bir çay bardağı tahin, bir limon suyu, ceviz, maydanoz ve biraz zeytinyağına ihtiyacımız var. Şimdi ilk önce tarifime şöyle tahinimi koyarak başlıyorum. Bir servis tabağıma tahinimi alıyorum. Tahinimin üzerine bir adet limon suyumu şöyle gezdiriyorum. Mezemin üzerine çok az şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Cevizimi ilave ediyorum. Birazını da cevizimin üzeri için ayırıyorum. Burada herhalde yarım çay bardağı kadar cevizimiz var. Ve şöyle ben iri yapraklar halinde bıraktım. Mezemin içerisinde de gözüksün diye maydanozum var. Tüm meze malzemelerimi şöyle bir çatalım ile karıştırıyorum. Hatay usulü tahinli taratorumuz birazdan servise hazır hale gelecek. O kadar lezzetli, o kadar pratik bir tarif ki her mutfakta denensin istediğim tariflerden. Hem de besleyici, biliyorsunuz tahinin çok besleyici bir tarafı da var. Mezemize bir kaşığımız ile şöyle şekil veriyoruz. Mezemiz servise hazır. Şimdi üzerine birazcık ceviz ilave edebiliriz. Biraz da şöyle çatalım ile iz veriyorum üzerine. Ayırdığım cevizlerimi şöyle elim ile serpiştiriyorum. Şöyle üzerine birkaç dal maydanoz ile süslediğimiz tahinli tarator mezemiz servise hazır. Nefis mi nefis, leziz mi leziz, az malzemeli, çok pratik bir tarif. Tahinli taratorumuzu hazırladık. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.